Evet, sayın valilerimiz, sayın belediye başkanlarımız, genel sekreterlerimiz, kamu kurumlarının değerli yöneticileri ve sektör temsilcileri, hepiniz 8. Heritage İstanbul Fuar ve Konferanslarına hoş geldiniz. 8.sini başarmak, hele bu sektörde hepinizin de farkında olduğu gibi önemli bir herhalde olay diye düşünüyorum. Bu yüzden biz de çok kıvançlıyız. Değerli desteklerinizle hem bakanlığımızın hem Büyükşehir Belediye'mizin hem valiliğimizin destekleri başta olmak üzere biz bu seneki ana sponsorlarımız Art Cloud International ve CoinTR'ye de ayrıca teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Bu yıl her sene olduğu gibi değişiklik ve yenilikler üzerine tekrar kurduk organizasyonumuzu ve artık bütün sektörlerde yükselen bir değer olan teknolojiyi de olmazsa olmazlarından bir tanesi artık bütün organizasyonların bu işin içine kattık ve CoinTR ile birlikte bu seneki konseptimiz Aizanoi antik şehrini NFT'lerle buluşturarak yeni bir bakış açısına kültür mirası alanını taşımak istedik. Bu bir başlangıç tabii. Birçoğumuz aslında belki teknolojiye uzak, ben şahsen öyleyimdir. Fakat teknolojide olmazsa olmazlardan bir tanesi ne yazık ki hayatımızda. Ne yazık ki diyorum çünkü biz heritage <laughs> tarafındayız işin. Fakat onun içinde de tüm teknolojik unsurları kullanmamız gerektiğinden dolayı biz bu yıl Aizanoi antik şehrini hem fuar alanında siz değerli ziyaretçilerimize anlatmak, tanıtmak için çeşitli görüntüler ve drone görüntüleri aldık. Bunlarla birlikte fuar konsepti içerisinde Aizanoi'nun tüm detaylarıyla sizi tanıştıracağız. Ve bu bir başlangıç olacak dediğim gibi. Artık bundan sonra her yıl farklı bir alanı veya farklı bir müzemizi bu tip organizasyonlarla, bu tip özel işlerle ön plana çıkarmaya çalışacağız. Bu da tabii ki bizim de küçük bir tanıtım katkısı olacaktır diye düşünüyoruz. Hem ülke içinde tanıtıma hem de uluslararası alanda bu değerlerimizin ortaya çıkmasına. Ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü hem bu organizasyonu çoğunuz biliyorsunuz, hep geliyorsunuz, sağ olun. Hem de ilk defa gelenler için Verimli geçmesini diliyorum. Hem katılımcılarımız hem ziyaretçilerimiz açısından bu yılda umarım çok kazançlı ticari açıdan, akademik açıdan da çok bilgileri geliştirici, birbiriyle karşılıklı birçok kurumun ve kişinin bir araya gelerek kendi fikirlerini paylaşıcı bir organizasyon geçsin. Hepinize çok teşekkür ediyoruz tekrar katılımlarınız için. Sağ olun, var olun. İyi günler.